And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the morning.
Fotoğraftan bahsediyorduk, gel. Selamun aleyküm. Dostum merhaba, nasılsın? Bugün fotoğraftan bahsediyoruz, videodan bahsediyoruz. Dedim <laughs> burada gördüm fotoğrafçı, koskoca fotoğraf. Kaç senedir burada. Nasılsın dostum?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Hamdolsun. Fotoğraf konusunda konuşuyoruz. İnsanlar fotoğraflara meraklı mı diyoruz. Fotoğraf çekerken kadrajda neye dikkat etmesinden gerekir falan diyoruz. Peki sana sorayım. Sen fotoğraf, burası fotoğraf stüdyosu diyebilir miyim ben? Yani fotoğraf, ne burası, ne, bu ne iş yapıyor burası?
Daha çok baskı, hediyelik diyelim. <laughs>
Hediyelik baskı. Ama fotoğrafla ilgilendiğini biliyorum. Fotoğraf makineleri, dronlar falan sattığın yere göre.
Tabii sattık zaman.
Anlıyorsun. Fotoğrafla insanlar ilgileniyor mu? Şu an fotoğrafta, videoyla insanlar ilgileniyor mu sizce?
Yani şu an sadece Instagram, Facebook amaçlı ilgileniyorlar bence.
Peki ama kadraja dikkat ediyorum. Ben dikkat ediyorum. Herkes fotoğraf sanatçılığına soyunmuş durumda. Arka tarafı blur yapmaya çalışıyorlar. Efendime söyleyeyim. Şöyle çek beni, şuradan çek. Duruşlarmış. Kadınların böyle duruşları falan var. Beni çek. Bak çekebilecek misin? Dur dikkat et. Heh. Şöyle duruşlar falan var böyle. Kalça dışarı, bir karın içeri falan şeklinde falan duruşlar var. Genelde fotoğrafçılığın model kısmı ile ilgileniyor insanlar galiba.
Tabii ki dış görünüm hani kalitesine değil de güzel gözüksün diyorlar.
Bir Claudia Schiffer olma hayali var.
Aynen.
Evet sevgili dostlar. Yönetimi bunu sormak istiyorum. Selamünaleyküm. Selamun aleyküm. Gel. Merhaba, nasılsınız efendim, iyi misiniz? Şimdi bir şikayetim var. Güvenlikten almış olduğum maske böyle koptu. Alanyum'un nedir bu işi? Nedir? Alanyum'un maskeleri çalışmıyor mu? Bağıracağım ama yönetim burası. Evet gerçekten koptu ama kafa büyük ondandır, benim kafa büyük. Bir tane maske alabilir miyim rica etsem?
Kafa büyük ondan.
Efendim isminizi bağışlar mısınız?
Muazzez.
Muazzez Hanım. Aa, Muazzez Ersoy'un nesi oluyorsunuz?
Aa,
Pardon, ters oldu. Ayarla. İso'yu niye ayarlamadın? Canım ciğerim. Bu kadar şeyi ki çektik. Şimdi parladık mı? Kapandı mı? Şu parlama. Yok, şikayet ettim bile. Onların hepsini yayınlayacağım zaten. Girdim. Ben böyle bir adamım. Her şeyi yenilerim ben. Hazır mıyız? Ya, benim kafa büyük. Sizle böyle küçük. Evet. Muazzez Hanım nasılsınız?
teşekkür ederim. Siz nasıl?
Muazzez Ersoy'un nesi oluyor dediniz?
Ablasıyım.
Ablası güzel. Çünkü bunlar genelde Muazzez isim mi soyadı mı benzerliği olunca kardeş oluyorlardı. Kardeş. Hani ninjalar da normal bir insan biliyorsunuz. Yalnızca samuray. Yani şey, yani Japon katil falan.
Doğru.
<laughs> Evet, daha önce de bir cinayet işlediğiniz falan oldu mu?
Hayır.
Hayır, hayır. Şiddete karşıyız değil mi?
Evet.
Neden? Çünkü çok uzun boylu, kimseye bir şey ispatlamaya gerek yok. Yani <laughs> zaten bu adamla bir kavgaya girmek büyük bir saçmalık olur, büyük bir salaklık olur. Beyefendi isminizi başlar mısınız?
Murat.
Gençsiniz.
Yakışıklısınız ama ben size asılmıyorum o manada, hani gördüğümü söylüyorum. Yani bazen erkek erkeğe bunu söyleyemiyor. Niye biliyor musun? Böyle bir tuhaf bir durumumuz var. Halbuki adam güzelse güzel diyeceksin kardeşim. Bu böyle. Bir konumuz var. Alayımı gezerken soruyoruz insanlara. Gençlere genelde toplumumuzda gençler delikanlı, işte saf, işte tecrübesiz derler. Yaşlılar da çok tecrübeli, işte efendime söyleyeyim onlardan bir bilgi almamız da. Hep böyle midir? Ya etraf siz çünkü esnafsınız, görüyorsunuzdur. Yani onlar esnafsınız değil mi?
Evet.
Evet, eyvallah.
<clears throat> Yani bu konuda
Yorum yok. Ben şimdi babam var yaşlı. <laughs> Efendime söyleyeyim genç arkadaşlar var. Hepsine lafa sokmak istemiyorum falan. Yok böyle bir şey yok.
pek bir fikrim yok bu konuda ya açıkçası. Yani
Abi ne zaman doğduk?
ben 98 doğumluyum.
Abi 98'den bu yana kadar bir fikir edinemedin mi gözünü seveyim?
22 yaşındayım. Bilmiyorum ya, biraz hazırlıksız yakaladım o yüzden.
Eyvallah, politik bir şey değil. Peki o zaman işler nasıl? Ne iş yapıyoruz?
İşler satış danışmanıyım. İşler çok şükür.
Satışlarımı nerede?
Da çalışıyorum.
Sizinle 2 dakika konuşabilir miyiz, rica edebilir miyim?
Tabii ki.
Şimdi güzel bayanları ve yakışıklı erkekleri yolda durduruyorum ama sonra etrafı, sonra ben tanımıyorum, onu söyleyeyim ben sana. Ben tanıyorum, çok çok şaka yapıyorum. Böyle bazı şey var. Benimle konuştun ya abi ne zaman 8 sene önce falan öyle bir durum var. Ki, yok kayıt altına alıyorum, sıkıntı yok. Alanyum'a geldiniz.
Evet.
Güzel. Yanlışlıkla mı girdiniz? Onu sorayım.
Hayır, işim
Bazı geçen böyle yanlışlıkla girdik bir de duruyor. Evet. İsminizi bağışlar mısınız?
Mustafa.
Mustafa Bey. Şimdi alışveriş merkezine genelde erkekler çok fazla tercih etmiyor. Ama eskiden, şimdi biraz daha fazlalaştı.
Evet.
Şimdi alışveriş merkezi mesela niçin geldiniz? Onu sorayım mesela. Kapıdan girerken gördük. Niçin?
İşim vardı. Terzide onu yaptırıyorum.
Terzi işiniz var. Burada terzim var ya.
Yukarıda var.
Ya bu kadar olmaz. Her şeye el atmışlar ya. Her şeye el atmışlar ya. Böyle olmaz.
Yani giyim mağazası olan yerde mutlaka olmalı zaten.
Evet, eyvallah. Ne iş yapıyoruz efendim?
Otel satın alma.
Otel satın alma. Evet. Otel o kadar zengin ki beyefendi teker teker otelleri satın alıyor.
Aynen. <laughs> Justiniana grubuna.
Hangi otel aldınız en son? <laughs> Süpermişsiniz.
<laughs>
Peki isminizi soyunuzla başlayın, oraya yazarız belki.
Nasıl?
İsminizi soyadınızla beraber başlarsanız.
Mustafa Akça.
Akça, Akça. Evet, onu yaz. Çünkü işte satın almayı ben de illüzyonistim ya. Bir ara falan diye. Bak buradan insan biriktiriyoruz. Böyle bir durum var. Peki Alanya'ya bir slogan vermiş olsak aklınızda ne olabilir? Bir sürü kez geldiniz buraya. Alanya'da olduğunuz için.
Ya hiç düşünmedim şimdiye kadar ama.
Hiç düşünmemiştim şimdiye kadar güzel bir slogan. Evet. Fotoğraf çekiyor muyuz? Mesela bu soyadı benzer.
Soyadı benzerliği olunca da
Sesiniz güzel midir efendim?
I-ıh.
Değil midir sesiniz güzel? Peki kendisi güzel olanların sesi neden çirkin oluyor da sesi güzel olanların kendisi çirkin oluyor? Onun bir açıklamasını yapar mısın?
Valla,
Total error. <laughs>
işte ondan işte. <chuckles> İşte ondan.
Efendim göreviniz nedir Alanya'da? Alanyum AVM.
Yönetim asistanıyım.
Efendim?
Yönetim asistanıyım.
Yönetim asistanısınız. Yani yönetimin yardımcısısınız.
Aynen.
<laughs> Ne anlama geliyor yönetim asistanı, ne iş yapar? <laughs>
Yani işte yardımcı. <chuckles>
Yardımcı. Hiç ben kaç ay, bir aydır çalışıyorum sizin yanınızda. Bir tane yemek ısmarlamadınız ya.
O kadar yalvardım gelmediniz.
Yani çünkü saat gece 3'te arıyor, Halil yemeğe gel diyor. Bu.
Şaka bunlar. Evet, evet Muazzez Hanım.
Tabii tabii.
Çünkü gece 3'te benim bildiğim Alanyum AVM'de yemek yok.
Şaka şaka. Kapalı. Evet, kapalıyız.
Yemek yok.
Aynen aynen.
Anca meze var.
Gündüz gelirseniz her yer açık.
<laughs> Evet. Ne vardı yemekte bugün? Biliyor musunuz?
Bugün tabii ki biliyorum, yedim çünkü.
Yediniz.
Tabii.
Ne yediğinizi biliyorsunuz. Mesela ben ne yediğimi bilmem. Öyle bir adamım.
Türlü vardı, pirinç pilavı vardı. Bir de ne vardı ya?
Bir desim var.
Çorba. Ha, tabii. Yeşil mercimek çorbası.
Bizim evde bu kadar çıkmıyor ya. Yeşil mercimek çorbası.
Şahane, evet şahane.
Peki şu en son yemek ne zaman?
Bitti, kapandı.
La havle ve la kuvvete illa billah. Bir personeli aç bırakan Alanyum AVM'ye ne denir?
Ama şeyler de önemli. Filtreler kullanıyor. Özel filtreler. Telefonlarda olan genelde.
Mesela ben geçen bir çekim yapıyorum. Hanımefendi takriben 80 kilo falan. Bana dedi ki video çekiyoruz. Ha, Photoshop'la beni ince göster ve hakikaten bütün fotoğraflarına baktım. Kadın 48 gösteriyor. Kardeş, bu kadar Photoshop iyi bir şey mi?
Ya bence değil.
Mesela sen kendine saç yapıyor musun?
Ha, keşke. <laughs>
<laughs> Mesela en azından sen saç yapıyor musun diye soruyorum. Ben komple tipi değiştirmem lazım. Tipe bak.
Estağfurullah canım, daha neler.
İsmini bağışla, ben biliyorum nasıl insanlar bilsin.
<laughs> Kerem.
Kerem Bey. Hediyelik her türlü şeyi burada bulabiliyoruz değil mi? Yani
Özel her türlü ürünü yapıyoruz.
en güzeli biliyor musun nedir bu? Kişiye özel. Yani bunu aldın mı başkasında yok.
Yok. Sadece sana özel.
Ona göre de 1000 dolardan başlıyor fiyatları.
Keşke. <laughs>
Şimdi o kadar değil. Peki şey var mı? Turiste ayrı, Türkiye ayrı fiyat.
Ya bizde standarttır. Zaten burası bir AVM. AVM'de bütün fiyatlar
Ben bunu biliyorum da insanlar bu soruları sormamı istediğinden dolayı soruyorum biliyorsunuz.
doğrudur. Ya bizdeki bütün fiyatlar standart. Türk, turist, yabancı diye bir şey yok.
Anladım.
Hepsi aynıdır.
Şu kurtu öldürdünüz mü? Niye böyle oldu?
O geçen bir kaza yaşadık da bir <laughs> o yere düştü.
Ben şimdi illüzyonistim ya, bana diyorlar ki kuşu öldürüyor musun? Kuşu niye öldüreyim? Kuşu öldürürsem ben her gün bir tane kuş 200 lira kardeşim. 8 kuş kullanıyorum. 800 çarpı 200.
<laughs> 1600.
1600 lira. 1600 lira abi. Yani benim alacağımın onda biri. Yani onda biri niye aldığım paranın onda birini harcayayım her saniyede değil mi? Faruk. Teşekkürler. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Evet. Bu reklamın olsun. Bak bedava reklam yaptım. Ne güzel. Ama gerek yok. İhtiyacınız yok. <laughs> Evet. Evet. Arkadaşlar böyle şeyler çok önemli.
Ya, hiç düşünmedim şimdiye kadar ama.
Hiç düşünmemiştim şimdiye kadar güzel bir slogan. Evet. Fotoğraf çekiyor muyuz? Mesela bugün konumuz fotoğraf ve video. Fotoğraf ve video önem veren biri misiniz Mustafa Bey?
Hayır.
Önem vermiyorsunuz. Peki evli miyiz?
Ya, hayır. Evet.
Eşiniz önem veriyor mu?
Biraz.
Genelde veriyorlar.
<laughs> Yani.
Benim eşim mesela, benim eşim fotoğrafçı, yeni doğan fotoğrafçısı.
<laughs>
Düşün. Bana bu soru sorulmaz. Kadının stüdyosu var yani. Şimdi fotoğraf gittikçe böyle şeye doğru, profesyonelliğe doğru gidiyor. Mesela telefonu fotoğraf için alan adam var. 10 bin, 20 bin lira veriyor telefon. Ne telefon yap? O da telefon yazıyor, konuşuyor diyorsun. Yok diyor, fotoğrafı çok iyi falan diyor. Yani herkes bizim işimizi elimizden almaya çalışıyorlar.
Evet.
Faruk'la benim işimi. İşte herkes fotoğrafçı, fotoğraf sanatçısı ya da video sanatçısı olabilir mi sizce?
Hayır tabii ki.
Bunu hani sadece köşeden çek, ışıkları bas falan gibi bir durum yok değil mi? Yani profesyonel olmasın.
Hayır tabii canım. Profesyonel olması lazım yani. Çünkü onun için bir ekip.
Faruk bile yapamıyor şu anda hala tam anlamıyla.
Yani biraz öyle gibi gözüküyor.
<laughs> Faruk.
<laughs>
Evet, Faruk böyle böyle tutmuş, böyle bayrak tutar gibi gimbal'ı. Peki son olarak şunu söylemek istiyorum. Turizmde nasıl işler?
Bu salgın tabii biraz etkilemiştir. Kapalı. Şu an açıldı mı otelimiz?
Tabii tabii. Tabii açık açık şu anda açık dolu.
Süper.
Tabii yani şu anda %60 civarında falan bayağı sıkıntı var.
Şey diyorlar, bundan sonraki her sene böyle Alanya'da böyle bir durum. Hani bundan sonra patlayacak abi falan diye turizm. Öyle bir beklentiniz var mı?
Yok zaten onun sarsıntısı bir yani 2 sene falan sürer büyük ihtimalle.
Sarsıntı, şey yani gelişler gidişler ona göre daha tedbirli olur diye düşünüyorsun.
Tabii. Tabii canım tabii ki her şey artık ona göre belirleniyor.
Bir de şey diyorlar, şöyle bir yorum var, şöyle bir şehir efsanesi var. Ya kardeşim bundan sonra bir kere daha korona kışın çıkacak, arkasından çıktıktan sonra kimse sallamaz bu koronayı, herkes dışarı çıkar falan, böyle bir durum olabilir mi? Yani kimse sallamaz artık, böyle sıkıldı insanlar, para kazanamıyorlar bilmem ne falan.
Şu an şu anda çoğunluk var zaten o şey var o şeyde.
O psikoloji var değil mi, insanlar canları falan sıkılıyor.
Tabii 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 tabii. Tabii canım aynen yani.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun Mustafa Bey. Saygılar efendim, bunu yayınlıyorum. Çok teşekkürler. Efendim nereye gitsek müdür denk geliyor. Arkadaşlar nereye gitsek güzel insan denk geliyor. Kardeşim yani ne kadar güzel bir yermiş burası. Hayret bir durum yani gerçekten. Evet şey yapıyoruz. Bir de öğlen 12.30'da geliyorum.
Yemeğinizi yiyorsunuz. Evet.
Başka kaçta geliyorum?
3.30'da gelebilirsiniz.
3.30'a gelebilirim, tamam.
Yani 5.30'a kadar gelebilirsiniz.
Bir dakika, 3 saatte bir mi yemek yiyorsun? 12.30, 3.30.
Hayır, şimdi temizlik görevlerimiz yiyor, güvenlik görevlerimiz yiyor ama biz yiyoruz.
Anladım, anladım. Ben kimlerle yiyeceğim?
Bizimle yiyin, herkesle yiyebilirsiniz.
Anladım. Herhangi bir.
İsterseniz siz özel geçin yiyin.
Yani anladım. Belki temizlik görevlileri yerim. İlk önce beni dezenfekte ederler.
Ya.
<laughs> Muazzez Hanım. Fatma Hanım burada mı?
Fatma'nın burada fakat yanında misafiri var.
Ya burada. Hayır buradaysa sonra gitmeyeceğim. Burada olmadığı zaman gideceğim. Yani şeyi karıştırmak istiyorum böyle. Masasını falan karıştırmak istiyorum. Çok düzgün böyle etrafı dağıtmak istiyorum geldiği zaman.
Ay evet, kesinlikle.
Sonra asistanlar sorsun bunu Evans'a ne diyelim? Onun cevabını istiyorum.
Ay yazıklar olsun ya, çok kötüsünüz.
<laughs> Neyse çok teşekkür ederim. Bir tane de bana yedek verir misin? Bir daha gelmeyeyim ben.
Maske mi?
Maske.
Vereyim.
Arkadaşlar buraya gelmemizin tek sebebi maskeydi. Maske koptu.
Sağlamından vereyim.
Sağlamından mı verirsiniz?
Sağlamından
Sağlamından lütfen buyurun. Burada. Sağlamından. Bir dakika, orada sağlam olmayanlar mı var?
<laughs> Hayır hayır. Benim burada yok, ondan gidip vereceğim.
Vay. İki şey ırkçılık var. Sağlam olmayanlar, sağlam olanlar.
Değil. Tabii ki değil.
Bekliyoruz Muazzez Hanım. Muazzez Hanım'ı bekliyoruz. Bak neler oluyor. Gel seyret bak. Ülpaş Anonim Şirketi. Çok önemli bir şirket. Alanya. Bakın el işlemesiyle yapmışlar. Niye? El işlemesi göz nuru demişler. Yani buraya normalde bir brandadan reklamcıya bastırabilirlerdi. Bu arkadaşlar hakikaten işini çok iyi biliyor arkadaşlar. İnceleyip sık dokuyorlar, detaycı yapıyorlar. Çok temizler, çok harikalar. Bir tek pis benimle çalışıyorlar. <laughs> O da işim çok iyi olduğu için. Benden daha iyisini bulamadıkları için. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Saygılar efendim. Teşekkür ederim. Borcum ne kadar? Hep para isterler, hep.
Bizden olsun bir dahaki sefere. Evet.
Evet, teşekkürler. Güzel bir hanımefendiyle konuştuk arkadaşlar. Görüyorsunuz ben hiç affetmem, yönetime de içeri girerim. Yönetime de karışırım ben. Böyle bir adamım ben. O yüzden bu programı seyredebilirsiniz. Bu programda her şey olabilir. Gel. Zengin falan geldi mi? Hani esnaf olduğunuz belli de. Ben anlarım. Ben illüzyonistim. Mesela gelişinden genel müdürü anlarım. Gelişinden satın alma müdürünü anlarım. Gelişinden muhasebe müdürünü anlarım. Gelişinden esnafı anlarım ben. Nasıl? Geçen bak sabah yukarıda ne yaptım? Adamın ismini tahmin ettim. Iraklı bir adamın. Ortak o kadar. Ben sizin isminizi tahmin edemem ama. İsminiz neydi?
Doğru. Murat.
İşte tahmin edemedim. Çünkü oysa önce söyledim. Evet Murat Bey, yaş kaç demiştik? 90, 22.
22.
Ben çünkü hesap 98 dedim ama hesaplayamıyorum. Peki futbol oynadınız mı? Basketbol herhangi bir sporla uğraştınız mı?
İç çekti. Ah, nerede? Para kazanmaktan, saymaktan gerçekten vakit olmuyor.
Ben öğrenciyim yani sporla pek ilgilenmedim açıkçası. Ders çalıştım yani ellerim kalem tutar.
Ellerin düz kalem tutar.
Yani.
Kalem de çok ağır. <laughs> Çok teşekkürler, çok sağ olun. Kolay gelsin. Efendim değerli bir insanla görüştük. Gel bakalım gidiyoruz. Yani.
And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the mall soon.